Merhaba arkadaşlar. KPSS lisansta son 10 yılın köklü sayılar soru çözüm videosuyla karşınızdayız. Aşağıdaki ifadeyi yukarıdakini aynen yazıp 6 çarpı kök 3 eksi 1 bölü aşağıyı kök 3 parantezini alıp kök 3 parantezinde kök 3 çarpı kök 3 3'ü verirdi. Burada kök 3 kaldı. Burada da aynı kök 3 olduğu için kapattım. Eksi 1 kaldı. Ya da kök 3'e 3'e eşittir kök 9 deriz. Yani kök 3 çarpı kök 3 yapar. Bununla bu sadeleşti. Elimde 6 bölü kök 3 kaldı. İki tarafı da kök 3'te genişlettim. 6 kök 3 bölü 3'ten 6'yı 3'e böldüm. 2 kök 3 geldi. Geldik dördüncü soruya. Buradaki ifadeleri üslü sayı şeklinde yazabiliriz. 18'i 2'ye böldüm. 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 18 eşittir 2 çarpı 3 üzeri 2. Kök içinde 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı kök 8. Bu ifadeleri içeri açacağız. Şimdi bakın agalar. 2 çarpı 3 kök 2 çarpı kök içinde 8'i de 2 üzeri 3 olarak yazalım. 2 içeri geçerken yukarıdakinin kuvvetiyle çarpılır. Bunun üzerinde 1 var. Buradaki 2 ile beraber şöyle bir kökte tekrar bir daha içeri aldım. Bu 2 2 üzeri 2 olarak girdi. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 üstünde 2 var. 3 üzeri 4. Burada son halimiz şurada 2, şurada da 2 var. Kökler kök üst üste gelince çarpılır. Dördüncü kökte 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 4 bölü dördüncü kökte 32 de 2 üzeri 5'ti. Bu 3 üzeri 4'ten 4'te 4 olduğu 3 dördüncü kuvvette. Burada da dördüncü kuvvetten kök olduğu için 3 dışarı çıktı. Burada son hali 3 dördüncü kuvvette 2 üzeri 5 bölü dördüncü kuvvette 2 üzeri 5 birbirini götürdü. Elimizde 3 kaldı. Sonuç 3 geldi. Geldik ikinci soruya. Kök içinde 0,40 diye yazarız. Çünkü bunda 2 basamak var. Burada da 2 basamak şeklinde. Eksi 0,04. 40'tan 4 çıktı. Buranın son hali kök içinde 0,36 geldi. Bölü. Aşağıyı da aynen yazalım. Kök içinde 0,90 eksi kök içinde 0,09 eşittir aynı kök içinde 0,81 etti.
Burada en son olarak kök içinde 36 36 bölü 100 0,036'yı 2 virgül olduğu için 1 2 bölü kök içinde 81 bölü 100. Yani aslında şöyle bir ifade kaldı elimizde. 36 bölü 100. Şuraya daha düzgün yazalım. Bölü 81 bölü 100. 36 6 olarak çıkar. 100 10 olarak çıkar. 81 9 olarak çıkar. 9'un karesi 100 10 olarak çıkar. Onlar birbirini götürdü. 6 bölü 9 3 bölü 2 eder dedik. Bu soruyu da geçtik. Bu ifade biraz karmaşık gibi duruyor ama fark ettiyseniz bu ifadeyi bu ifadeye bölersek B'ler birbirini götürür. A'dan A kareden A'ya böldük. Elimizde en son kök A kalır. Bu da eşittir. 3 kök 5 bölü 5 bölü kök 30 bölü 5. Bu ifade şurada kök işareti de vardı. Ters çevrilip yukarı çıkar. 5 bölü kök 30. Bununla bu gitti. Kök A eşittir. Kök 45 bölü kök 30'dan sadeleştirdiğimizde kök A eşittir. Kök içinde 3 bölü 2. Yani A dediğimiz ifade 3 bölü 2 geldi. Kökler de birbirini götürdü diyebiliriz. Şimdi geldik sıradaki işleme. A yerine 3 bölü 2 yazdık. Kök içinde 3 bölü 2 çarpı B eşittir. Kök içinde 30 bölü 5'i de kökün içine attık. Karesini alarak geçer 25. Yani köklerden kurtulursak 3 bölü 2b eşittir 30 bölü 25'ten sadeleştirdiğimizde 6 bölü 5 gelir. Yani 6 bölü 5 eşittir 3 bölü 2b. İçler dışlar yaparsak 15b eşittir 12'den b eşittir 12 bölü 15. En son hali de 3'e böldük 4 bölü 5. B de 4 bölü 5 geldi. Aradaki işaret artı. Bunları da payda eşitlersek bunu 5 ile bunu 2 ile genişletiriz. Yukarısı 15 bölü 10 artı 8 bölü 10'dan 23 bölü 10 eder. Bu soruyu da geçtik. Hepsini eşleniyle çarpacağız böyle ifadeleri de 2 eksi kök 3. Bunu kök 3 eksi kök 2 ile çarpacağız. 2 eksi kök 3 çarptığımız zaman 2 eksi kök 3 bölü. Bununla bunu çarptık 4 eksi 3'ten 1 artı kök 3 eksi kök 2 bölü 3 eksi 2'den 1 yine. Yani bu ifademizden kök 3'ler birbirini götürdü. Elimizde şu kısımdan 2 eksi kök 2 artı x bölü kök 2 artı 1 eşittir 2 geldi. 2 ile de 2 birbirini götürdü.
Eksi kök 2'yi karşıya attık. X bölü kök 2 artı 1 eşittir kök 2 geldi. İçler dışlar yapıp direkt x eşittir kök 2 çarpı kök 2 artı 1 dersek 2 artı kök 2 gelir dedik. 80 16 çarpı 5'tir. 16 dışarı 4 olarak çıkar. Yani kök içinde 5 çarpı 16 eşittir 4 kök 5'tir. Yani elimizde şöyle bir ifade oldu. 4 kök 5 eksi 4 bölü kök 5 artı 1. Şu yukarıdaki ifadeyi 4 parantezine alıp en son hali 4 çarpı kök içinde kök 5 eksi 1 bölü kök 5 artı 1 geldi. 4 dışarı çıkar. Dışarıda 2 çarpı kök içinde kök 5 eksi 1 bölü kök 5 artı 1. Bunu da kök 5 eksi 1 ile genişletirim. En son elimde 4'ü dışarı çıkarmıştım. Kök 5 eksi 1 çarpı kök 5 eksi 1 bölü aşağısı 5 eksi kök 5 ile 5'in kök 5'in çarpımı 5 eksi 1 ile artı 1'in çarpımı 1'den 5 eksi 1'den 4 geldi. Bu 1 bölü 4 de dışarı 1 bölü 2 olarak çıkar. Dışarıdaki 1 bölü 2 ile 2 birbirini götürdü. Şuradan kurtulduk. Elimizde kök içinde kare kaldı. Kök 5 eksi 1'in karesi. Bir şeyin karesi kökten direkt çıkıyordu. Kök 5 eksi 1 olarak çıktı. Bir de eksi kök 5 var. Eksi kök 5 ile artı kök 5 birbirini götürdü. Eksi 1 dedik. Sonuca bu soruyu da geçtik. 18'den 9 dışarı 3 olarak çıkar. 3 kök 2. Kök 8 dediğimiz ifade 2 çarpı 4'tü. O da 4 dışarı çıkar. 2 kök 2 bölü 8 çarpı 5 ya da 4 çarpı 10 diyelim. 2 kök 10 eksi kök 10 çarpı 2 kök 2 bölü kök 5. Şu ifade yukarısı 5 kök 2. Aynı köktesi toplanabiliyordu. 2 kök 10'dan kök 10 çıktı. Kök 10 çarpı kök 2 bölü kök 5 dedik. Şimdi elimizdeki ifadeye baktığımızda 2 ile 2'yi çarptım. Kök 2 ile kök 2'den kök 4 yani 2 gelir şurası. 2 çarpı 5 yukarısı 10 geldi. Aşağısı da kök 50. 10 dediğimiz ifade aslında kök 100'e eşit. Kök 100 bölü kök 50 de bize kök 2'yi verir. Geldik 10. soruya. Burada diyor ki kökleri vermiş. X bölü 8, x bölü 32 demiş. Şimdi biz x bölü 32 dediğimiz ifadeye a dersek x bölü 8 olması için 4 ile çarpmamız lazım. Yani şöyle yazabiliriz.
X bölü 32 çarpı 16 x bölü 32'yi verir. Artı aynı kökte x bölü 32 çarpı 4 x bölü 8'i verir. Artı x bölü 32. Şurasına a demiştik. 16a gelir burası. O da 4 kök a olur. Artı şurasına a demiştik. 4 dışarı çıkar. 2 kök a. Şurası da a idi. Kök a oldu. Yani elimizde 4 kök a, 2 kök a, 6 kök a, kök a da 7 kök a eşittir 7 bölü 2. İçler dışlar yaparsak 14 kök a 7'den kök a 1 bölü 2 gelir. A da 1 bölü 4 gelir karesini aldığımızda. A dediğimiz ifade şuydu. Bizim A dediğimiz ifade x bölü 32 eşittir 1 bölü 4'ten içler dışlar 4x 32x eşittir 8 geldi. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki soruya. Sıradaki soruda x çarpı kök y, y çarpı kök x'i vermiş. Bu ifadeyi gördüğümüzde içeriye atalım. Yani birinci ifademiz zaten aynı. Şu aşağıdaki ifadeye bakarsak x eksi y bölü şunu içeri attım. Bu şuna döndü. Y çarpı x kare kök içinde eksi kök içinde y kare çarpı x. Şu ifade. Bu ifadeyi kök y kök x parantezine alırız. Elimizde 1 bölü kök x artı kök y çarpı x eksi y bölü aşağıdaki ifadede şu ifadeyi kök içinde y çarpı x parantezine alırsak, parantezi açtım, kök içinde y çarpı x çarpı birinciden x kaldı kök içinde kök x, ikinciden eksi kök y geldi. Şu ifade harici şu iki ifadenin çarpımı eşleniktekiler sadece kendi aralarındakiler çarpıldı. Kök x kök x'ten x, kök y kök y'den y, aradaki işaret eksi. Bununla bu gider. Yani şu üçü gitti. Elimde son olarak 1 bölü kök içinde x çarpı y eşittir 1 bölü 2 kaldı. İçler dışlardan 2 eşittir kök x y. Karesini alırım iki tarafında 4 eşittir x çarpı y geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. 75 dediğimiz ifade 25 çarpı 3'tü. Yani 5 kök 3 artı. Bu ifadeyi kök 3 ile genişletirim. 3 kök 3 bölü 3 olur. Payda eşitlersem bunun altında gizli bir var.
Bunu 3 ile bunu 1 ile genişleteceğim. 15 kök 3 artı 3 kök 3 bölü 3. 18 kök 3. 3'e böldüm. 6 kök 3 bölü 27 9 çarpı 3'tü. Yani 3 kök 3 gelir. Kök 3'ler gitti. 6'yı 3'e böldüm. 2 geldi. Geldik sıradaki soruya. Böyle ifadelerde ne yapıyorduk? Önce eşleniyle çarpıyorduk. Kök 5 artı kök 3 bölü kök 5 eksi kök 3. Bu ifadeyi eşleniyle çarparsam kök 5 artı kök 3 ile çarpacağım. Birinci ile birinciyi çarptım. 5 kök 5 çarpı kök 5'ten. İkinci ile birinciyi çarptım kök 15. İkinci ile birinciyi çarptım kök 15. İkinci ile ikinciyi çarptım 3. Bölü 5 5 kök 5 kök 5'ten 5. Kök 3 kök 3'ten eksi 3. Yani 8 artı 2 kök 15 kök 15 kök 15 2 kök 15 yapar bölü 2 5 eksi 3'ten. Bunun son hali de 2'ye böldüğümde 8 2'ye bölerim 4 2 kök 15 2'ye böldüm kök 15 eksi kök 15'ten birbirini götürdü. Elimde ne kaldı? 4. Sonucu 4 bulduk. Birinci köklü sayılar birinci videomuz buraya kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Görüşürüz agalar.